Oktay Kaynarca ile Onur Tan'ın proje tasarım ve genel hikayesine imza attığı Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi merakla bekleniyor. Dizinin çekimleri başladı ve bitmek üzere. Oyuncu kadrosu ve karakterleri şu şekilde olacak. Oktay Kaynarca, Pelin Akil, Ebru Özkan, Ali Seçkiner Alıcı, Hakan Karahan, Erkan Sever, Ragıp Savaş, Gülenay Kalkan Ünlüoğlu, Eren Vurdem, Aslı Sevi, Kerem Kupacı, Ziya Kürküt, Pelin Uluksar, Mina Derman, Batuhan Sezer, Değer Alp, Başak Kıvılcım Ertanoğlu, Burcu Binici, Ömer Kurt, Mert Kırlak, Ahmet Yıldırım, Tanıl Yöntem, Doruk Öztürk, Osman Albayrak, Melisa Duru Ünal, Aylar Melayeva, Han Bey Oğuzhan Çoban ve Işıl Yücesoy eşlik ediyor. Diziyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.